Teravih namazı kaç rekattır?
Teravih mi?
Teravih namazı kaç rekattır?
Teravih namazı... Ben teraviye gitmiyorum oğlum ya, öbürlerinden sor.
Teravih namazı kaç rekattır?
5. Yok. Unuttum ya, ne oldu?
Teravih namazı kaç rekattır?
Valla ben dinden uzağım usta. Gerçek söylüyorum. Bütün Araplar namazı Suudi Arabistan'da 6 rekat, İran'da 3, bizde 5. Hangisi doğru bilmiyorum.
Teravih namazı kaç rekattır?
21 rekat.
Teravih namazı kaç rekattır?
Benden mi soruyorsun? Benim kadar biliyor musun acaba? Eski yazıyı okuyabiliyor musun? Konuşsana. Böyle kafanı sağa sola vurma. Eğer eski yazıyı okuyabiliyorsan beni konuştur. Bilmiyorsan hiç konuşturma. O zaman yürü.
Teravih namazı kaç rekattır?
Teravih namazı 2 rekattır. Teravih namazı 20 rekattır.
Teravih namazı kaç rekattır?
Teravih namazı 20 rekat.
Teravih namazı kaç rekattır?
Teravih namazı kaç rekattır? 20 rekat değil miydi? 20'di.
Teravih namazı kaç rekattır?
20.
Teravih namazı kaç rekattır?
20 rekattır.